Ona göre şey yapılacak. 15 tane Büyükşehir Belediyesi ile görüşeceğiz. Gaziantep'te geçen hafta görüştük. Bizlerin omuzlarında yükselecek diyoruz. Biz Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak geçen sene İstanbul, İzmir, Gaziantep ve Denizli'de girişim evi açılışı. Bu ay içerisinde bu raporu bitireceğiz. İlgili yerlerle. Rusya ile ilgili aramızda herhangi bir problem yokken ihracatımızda zaten %39'luk bir düşüş vardı. Bu uçak krizi olmazdan önce. Biz 2016 ve 2017 yılında da uçak krizinden bağımsız olarak Rusya ihracatımızın zaten artacağını öngörmüyorduk. Çünkü özellikle baktığımızda hele hele son günlerde 30 doların altına düşmesi Brent petrolün fiyatının petrole bağımlı işte başta doğalgazla ilgili çok büyük bir ihracatı var. Büyümesi şu anda geriye doğru gidiyor Rusya'nın. O yüzden biz ihracatımızda Rusya bir artış olacağını öngörmüyoruz. Yine düşüş olacak. Bu olaylar olmasa da düşüş olacaktı. Özellikle Türkiye'nin 6 milyar dolara yakın olan rakamı bu sene, yani 2015 yılında 3,7 milyar dolara düştü. Buradan bir miktar daha yine düşüş olacağını varsayıyoruz. Ama bu önümüzdeki günler ne getirir? Yani yüzde kaç düşecek derseniz bir yumuşama olur mu? Onu bekliyoruz. Çünkü neticede bu olay Rusya ekonomisine de zarar veriyor. Rusya vatandaşlarına birçok ürünü daha yüksek fiyatla almalarını sağlıyor. Oradan bu konuyla ilgili zaman zaman da farklı sesler de gelebiliyor. İnşallah bizim bu konuda yapılacak şeyler, biz hep şunu söyledik. Ben İsrail'e örnek verdim hatırlarsanız, Mısır'a örnek verdim. Bu ülkelerle de sıkıntılar yaşadık. Ama ihracatımızda herhangi bir olumsuz bir şey olmadı. Ticaretimiz devam etti. Ticaretle siyasetin ayrı gelişmesi gerektiğini bahsettim. Hatta iki ülke arasındaki problemler olduğunda da sadece Rusya ile bahsetmiyorum. Diğer ülkelerle de iş adamlarının barış elçisi olmasının gerektiğini bahsettim. O yüzden bu konuda yapılacak çalışmalarda da Türkiye'nin bundan sonraki dönemde de iş adamlarının, ki belli firmalara biliyorsunuz herhangi bir boykot yok, herhangi bir engelleme yok. O firmalar açıklandı. Biz bunların daha da çoğaltılmasını ümit ediyoruz. Çünkü çok uzun yıllardan beri sürdürülen ilişkilerimiz var. Beklentilerimize göre bu ambargonun kalkması %8 ile 10 ihracatımıza olumlu katkı sağlayacağını öngörüyoruz. Ve biliyorsunuz 2015 yılında başlayan bir de tercihli ticaret anlaşması var İran'la Rusya arasında. Ve İran gerçekten büyük bir pazar. 404 milyar dolar gayri safi yurt içi hasılası var.
2015 yılında 40 milyar dolar ithalatı var. Bu petrol fiyatlarındaki düşüşten dolayı bir miktar ithalatında düşüş var. Ama bizim baktığımızda Türkiye'ye birçok konuda katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Birincisi Rusya ile yaklaşık 4 milyona yakın bir turist şeyi vardı biliyorsunuz. Türkiye-Rusya arasında. İran'dan 1,5 milyon turist geliyor. Bu sayı artabilir. Turizm açısından katkı sağlar. İkincisi, birçok Türk markası İran'da taklit ediliyor. Bu taklit yerine bunların aslını alma konusunda önemli bir şey sağlanabilir. Üçüncüsü, sadece otomotiv sektörü değil, diğer sektörlerde de özellikle hazır giyim sektörü, makine sektörü, tekstil sektörü, kimya sektörü, bunlar da bizim ihracatımız olabilir. Bir üçüncüsü var. Aslında bence en önemli konulardan bir tanesi de o. Geçmişte özellikle Orta Asya ülkeleriyle ilgili birçok yabancı firma Türklerle işbirliği yaparak Orta Asya'ya gitmek istediler. Burada da yine bana göre birçok yurt dışından firma Türklerle işbirliği yaparak, joint venture yaparak orada yatırım yapma veya ihracat yapma konusunda işbirliği yapacaklarını düşünüyoruz. Pek yolda açılıyor İnşallah. Çünkü günde 2000 tır bu taraftan o tarafa geçiyordu. 2000 tır da oradan buraya geçiyordu. Şu andaki bu 3 günde günlük ancak 1000 tır civarında bir geçiş vardı. Şimdi bu yolda açılınca hemen hızlı bir şekilde inşallah birkaç günde bu hızlı geçiş de sağlanmış olacak. Böylelikle de oradaki ihracatımızdaki malı sattığımız halde gönderemiyorduk. Epeyden beri bekleyen mallarımız vardı. Onlar da hızlı bir şekilde gönderilmiş olacak. Girişimcilik Birliği içinde olduğu önemli bir toplantı yaptık ve